Sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber sushi'de çalışıyoruz. Sushi de çalışıyoruz. Şimdi sushi yapalım bir tane. Bir sürü sushi'miz var. Hmm, hangisini yapsak bundan yapacağım. Hoppala. Evet, sushi'miz hazır. Tamam. Birazdan ilk müşterimiz gelecektir. Umuyorum. Arkadaşlar iki tane müşterimiz geldi. Evet. Birine ben ilgileneceğim, biriyle sen. Evet. Tamam. Merhaba, ne istersiniz? Ee, şey ben e, şu sushi tezgahlarından istiyorum. Tamam abla. Al abla. Abla ne istersin? Ee, şey ben de bir tane sushi tezgahı alayım. Al abla. Ben parasını vereyim. Ben de vereyim. Verelim. Teşekkürler, çok güzel. Görüşürüz. Ben de yiyeyim. Benim çekeğim de şurada. Çok lezzetliydi. Bir daha geleceğim kesinlikle. Görüşürüz çocuklar. Evet arkadaşlar, tane çocuklar geldi. Abla geldi. Evet, şimdi şuradaki tezgahları toplayalım. Paraları şuraya koyalım. Hı hı. Şunları şimdi sushi ile dolduracağız. Şöyle ikişer tane sushi'ler koyacağız. Arkadaşlar şöyle ikişer tane şunları sushi koyayım. Alın çocuklar. Tamam. Çok güzel oldu. Hı.
Hı. Tamam. Arkadaşlar saat çok geç oldu. Bir tane daha müşteri gelsin. Ee, başka bir hmm, dükkanı kapatalım. Bence. Evet, kapatalım. Hı hı. Evet çocuklar, kapatalım. Ben de şunları toplayayım. Arkadaşlar bir tane daha müşteri geldi. Şimdi servis yapacağız. Evet. Ben söyleyeyim, sen getir. Hı, tamam. Sen ne istersiniz abi? Ben sushi tezgahı alayım. Tamamdır abi. Al abi. Ben sana parasını vereyim. Ay çok güzeldi. Görüşürüz. Bir daha geleceğim. Arkadaşlar benim de canım çekti anne. Evet anne, benim de çekti. Tamam o zaman çocuklar, biz de yiyelim. Olur. Evet. Tamam. Şunu dolduralım bana. Evet. Tamamdır. Hepimiz yiyelim. Evet. Şurada yerim. Siz de şuralarda yersiniz. Hı hı. Anne çok güzel. Evet çocuklar, çok güzel. Hı. Evet çocuklar, şunları toplayalım. Hı. Hı. Çok güzeldi. Arkadaşlar daha farklı tezgahlarda ım, aşçılık yapmamızı isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.